Dubai'de nargile tütünlerin fiyatları şöyle: çift elma, El Fakir'in bu ne kadar? bir kilosu yüz elli dirhem. Abi. Evet, fiyatlar böyle. Bahrami mint diyor, nanelisi. Bu da bir kilo. Bunun da fiyatı yüz kırk beş. İki elma limonlusu da yüz kırk beş. Bunlar Bahreni, El Fakir var. Şöyle kırk dört nokta elli diyor dirhem. iki yüz elli lira mı? kırk dört elli dirhem. Nakla Zak diyor. iki yüz elli lira mı? kırk bir dirhem. Şöyle kirazlısı var. Nanelisi var. Aslında naneli biraz alacaksınız, naneli böyle. Her şeyin içine çok az attığınız zaman ferahlatıyor. Şöyle blueberry'li. Bunlar kaç lira? Bunlar bayağı azdır ya. sekiz dirhem diyor. Bunlar denemelik zaten. Buradan beğeneceksin. Hoşuna giderse alacaksın. Kömürler yirmi dirhem diyor. Zamzam Parfums. Ne alaka parfümün burada işine? Alüminyum paper for shisha diyor. Evet, insanesi şöyle bir kömür taşıma şeyi var. Kül tablası var. Şunlar var. Oil diyor. Bunlar da herhalde aroma mı acaba içerisine? Şeftali aroması falan. Aromalarsa eğer bunlar da oil yağ diyor gerçi. altıdan altı. Bal mumu on üç buçuk yuan diyor. Hmm, kömür yakma şeyi. Lighter çakmak elli dört nokta yirmi beş. Gözlüğü de yakıyor, onu da yakıyor. Her şeyi yakıyorlar. Sihirli kömür diyor. Acaba ne bu? Buna bakayım da internetten bakarım ben buna ya. Nasıl bir şey acaba? Türkiye'de var mı yok mu? İçinde yirmi tane var. Fiyatı on yirmi beş. Türkiye'de yoksa belki biz getiririz, biz satarız. Yasal olarak. Tırla. Evet, fiyatlar böyle arkadaşlar. Üzümler Bahrani üzümünde otuz dokuz yetmiş beş dirhem. Hemen şurada da nargileleri var. Nargilenin fiyatları Havana şişa diyor. kırk yedi Egypt'den kırk yedi yetmiş beş. Ama benim hiç sevmediğim tarz. Çok küçük. Çok küçük. Şöyle var bir tane büyük. Evet, içerisinde kafası var. Maşası var. En pahalısı yüz otuz dokuz. üç yüz yirmi beş lira yani. altmış ikiye de var. doksan bire de var. Evet, Dubai'de nargilesi bu kadar. Yani koskoca Dubai nargileyi sadece küçücük bir yer ayırmış. Arkasında falan var mı acaba? Yok.